Kaya Balık Ağları'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün siparişimiz Adıyaman Çelikhan'dan Nedim Bey'e gidiyor. Nedim Bey bizden 7 adet zincirli misina serpme siparişi verdi. Serpmelerini hazırladık. Az sonra paketlemesini yapıp kargoya teslim edeceğiz. Serpmelerin ağırlığı 5 kilo ağırlığında 15 metrekare açılışında zincirli misina serpme. Misinanın göz büyüklüğü 25 mm. Misina kalınlığı ise 0.33. Galvaniz kaplama zincir kullanıyoruz. Torbalama sistemi de kendi sistemimiz. Zikzak yaparak misineyi daha güçlü hale getiriyoruz. Misine yırtılmasın diye. Üzerlerinde fır döndüsü, atma ipi her şeyiyle hazırladık. Direkt kullanmaya, suya atmaya hazır. Nedim Bey'e hayırlı olsun. Adıyaman Çelikhan'a selamlar olsun. Diğer serpme ağları da göstereyim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birden çok serpme ağ çeşidimiz var. Kaya Balık Ağları olarak hepsini üretiyoruz. En baştaki komple misina serpmemiz 35 metrekare açılır. 4,85 metre uzunluğunda. Yanındaki serpme ise 25 metrekare açılışında 5 kiloluk serpmemiz. Yine yanındaki serpmemiz 5,5 kilo ağırlığında 25 metrekare açılan serpmemiz. Yine dördüncü sıradaki serpmemiz 4 kilo ağırlığında 20 metrekare açılışında küçük gözlü misina serpmemiz. Yine onun yanındaki 5 kilo ağırlığında 20 metrekare açılışında yuvarlak kurşunlu serpmemiz. Yine torbası ip olan serpme ağımız var. 5 kilo ağırlığında 20 metrekare açılışında. Yine bu serpmelerimiz Nedim Bey'in siparişinden 5 kilo ve 6 kilo zincirli misinalar 15 metrekare açılış ve 20 metrekare açılışında. Yine bunlar da çemberli serpme ağlarımız 2 metre 20 santim boyunda 4 kilo ağırlığında 14 metrekare açılışında çemberli serpme ağlarımız. Yine zincirlisi, yine aynı ebatlarda kurşunlusu. Bu serpmelerimiz ise büyük 20 metrekare açılışında çemberli serpmeler 4,5 kilo ağırlığında kurşunlu, 5 kilo ağırlığında zincirli, açılışları 20 metrekare. Yine bu tarafa döndüğümüzde bunlar da ip örgüsü serpme ağlarımız. Hani burada modellerimiz çok fazla. Küçük gözlü ve büyük gözlü. Küçük açılan, büyük açılan, her ağırlıkta, her ebatta serpme ağlarımız mevcut. Yine bu son olarak da zincirli ip serpmemiz. Yine 5 kilo ağırlığında ve 6 kilo ağırlığında olmak üzere iki çeşidimiz var. Yine yandaki kurşunlu serpmelerimiz ise 5 kilo ağırlık, 6 kilo, 7 kilo tüm ağırlıkları mevcut. Açılışları ise 20 metrekare. Yine bunların üzerlerinde de atma ipi, fır döndüğümüz her şeyi mevcut. Direkt kullanmaya hazır. Kargo ile müşterimize göndermeye hazır.